Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış lütfen.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Bodø Glimt'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ev sahibinin büyük favori olduğu bir maçla karşı karşıyayız. Maçın başından itibaren büyük bir baskı kurup rakiplerine nefes aldırmayabilirler. Konuk takımsa elinden geldiğince dayanmak ve son ana kadar umudunu sürdürmek isteyecek. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Torreira. İlkay. Osimhen. Leroy Sané. Bu topu kullanamadılar. Havadan koşu yoluna doğru. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Mario Lemina.
Lütfen dikkat.
Barış Alper Yılmaz.
Bu üst tribünde bir cep telefonu bulunmuştur. Sahibinin başka olması rica olunur.
Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Araya girdi ve pası kesti.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Yakın mesafeden vurabilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Maçın ilk golüne imza atıyor.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor. Hocanın yüzündeki rahatlamayı görüyorsunuz. Takımı öne geçtiği için büyük bir mutluluk yaşıyor.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor. İlkay. Tehlike yaratabilecek bir pas. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Burke. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar. Rakibin pasını önlüyor. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina.
Topla birlikte ilerlemeyi tercih etti. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Skoru eşitlemek için şut şansı. Osimhen ve top ağlarda.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Galatasaray'ın golü.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Acaba Galatasaray bu yarıda nasıl bir oyun ortaya koyacak? Torreira. Etkili bir pas olabilir. Topu alan Sane. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. İlkay. Leroy Sané. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Burke. Orta açma şansı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti. Leroy Sané. Leroy Sané. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor.
Burke. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar.
Arka arkaya paslaşarak savunmanın çizgisini bozmaya çalışıyorlar.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Torreira. Biraz baskı altında. Karşılaşmanın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Beraberlik sürüyor. Maçın sonlarına doğru rakip kaleye yükleniyorlar ve atacakları bir gol galibiyeti getirebilir. Abdülkerim Bardakçı. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Torreira. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.